Rüyada fok balığı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fok balığı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fok balığı görmek. Fok balığı rüyada fok balığı görmek, çok zorlu bir düşmanınızla karşı karşıya geleceğinize, is hayatınızın büyük bir tehlike geçirmesi ihtimali bulunduğunda, fok balığı yemek hükümette olan bir isinizin müspet bir şekilde sonuçlanacağına yorumlanır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.